Gorûn Düzyayla bölgesindeyiz. Gorûn çok eski bir yerleşim yeri. Farklı işte yerleşim birimlerinden oluşan bir coğrafyaya verilen ad. Arkamızda gördüğümüz dağ bir maden şirketine peşkeş çekilmeye çalışılıyor. Bura bir taş kırma ve kum ocağına dönüştürülmek isteniyor. Köylülerin bugün burada toplanma sebebi böyle bir aslında niyetten vazgeçirmektir. Arkada gördüğümüz dağda bir sürü aslında şey var, farklı farklı ağaç türleri var. İlginçtir. Devlet köylere ekmesi için 12 bin adet badem şeyi vermiş, tohumu vermiş. Köylüler bu dağın her bir tarafına badem ekmiş ama aynı devlet şu an düzenlettirdiği işte ÇED raporlarıyla bu dağın maden ocağına dönüştürülmesi için ruhsat vermeye çalışıyor. Bu coğrafya hepimizin, yani sonuçta tarım arazileri var, envai türlü ağaçlar var, endemik bir yapı var. Aslında çok güzel bir coğrafya var. Bir de tabii yani coğrafyanın şu an bulunduğu alanın etrafında bir sürü başka başka yerleşim alanları var. Burada meydana getirilecek bir tahribat sadece burayla sınırlı kalmayacak. Bütün bu coğrafyayı, ekolojik yapıyı, dengeyi zedeleyecek. Buranın işte yaşanılır bir bölge, yerleşim yeri olmaktan çıkmasına yol açacaktır.